Erasmus Plus programı aracılığıyla Avrupa Komisyonu tarafından ortaklaşa finanse edilen bir girişim olan OUR VOICE projesine hoş geldiniz. Misyonumuz, okullardaki, mesleki eğitim merkezlerindeki ve yüksek öğrenimdeki gençleri her düzeyde demokratik süreçlere dahil etmektir. KLARA Vallgatan liderliğindeki 5 ortaktan oluşan ekibimiz, dijital öğrenme modülleri oluşturmaya kendini adamıştır. Bu modüller hem sınıflarda hem de uzaktan erişilebilir olacak şekilde tasarlanmıştır ve tüm öğrenciler için esneklik sağlamaktadır. İlk odak noktamız dijital iletişim yetkinliklerinin artırılmasıdır. Gençler bu becerilerde ustalaşarak tartışmalara etkin bir şekilde katılabilir ve toplumsal meseleler hakkındaki görüşlerini ifade ederek seslerini duyurabilirler. Gençlerin toplumu olumlu yönde etkilemek için seslerini nasıl kullanabileceklerini keşfedeceğiz. Potansiyel etkilerini anlayarak toplumlarına ve ötesine aktif katkıda bulunabilirler. Avrupa boyutu projemizin bir diğer önemli boyutudur. Avrupa'daki çeşitliliğin zenginliğini kutluyor ve gençleri bu çeşitliliği demokratik katılımlarında bir güç olarak benimsemeye teşvik ediyoruz. Eğitimciler bu dört modülün etkili bir şekilde kullanılmasına yönelik pratik ipuçları alacaklardır. Tüm kaynaklar ve materyaller bir esaslı erişim download linki aracılığıyla 5 dilde ücretsiz olarak erişilebilir olacaktır. OUR VOICE projesinin ana etkilerinden biri, AB and Avrupa kimliğine yönelik olumlu bir tutumu teşvik etmek olacaktır. Karbon ayak izimizi azaltmanın önemi konusunda farkındalığı artırırken, sürdürülebilir kalkınma için olumlu yaşam değişikliklerine öncülük etmek. Bizi Facebook, LinkedIn ve YouTube'da takip ederek en son haberlerden haberdar olun. Epale platformundaki OUR VOICE uygulama topluluğuna katılın ve yenilikçi öğrenme kaynaklarımız hakkında daha fazla bilgi için web sitemizi ziyaret edin. Tüm veriler GDPR tarafından korunmaktadır. Mevcut ortam, Avrupa Birliği'ni oluşturan demokrasiler için zorlu bir ortamdır. OUR VOICE projesi bu sürece önemli bir katkı sağlamayı amaçlamaktadır.